Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tatil için memleketi Rize'nin Güneysu ilçesine gitti. Trabzon'dan beraberinde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak'la birlikte helikopterle Rize'nin Güneysu ilçe futbol sahasına gelen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı vatandaşlar karşıladı. Kendisine sevgi gösterilerinde bulunan vatandaşlara seslenen Erdoğan, ana baba ocağında olmanın mutluluğunu yaşadığını ifade etti. Vatandaşlara çay mevsiminin bereketli olması temennisinde bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Güneysu'da 3 gün dinleneceğini, yeri gelmişken de Rize Havalimanı'nın çalışmalarını yerinde kontrol edeceğini kaydetti.
Malatya'da gerçekten muhteşem bir hamdolsun açılış töreni yaptık. Ve ondan önce İstanbul'daydık. İstanbul'da güzel bir toplantımız oldu. Şimdi de şöyle ana baba ocağına gelelim. Burada şöyle bir 2-3 gün Rize, Trabzon, burada dinlenelim istiyoruz. Herhalde Rize ve Trabzon'da bize bir dinlenme fırsatı verir. Ama tabii buraya gelmişken Rize Havalimanı'nın tabii çalışmalarını da bir yerinde inşallah gidip kontrol edeceğiz. Trabzon'daki çalışmaları yerinde inşallah ilgili bakan arkadaşlarımla beraber kontrol edeceğiz. Karıştırma orayı şimdi. Ve ondan sonra da inşallah hafta içi tekrar mesaiye Ankara'ya döneceğiz. Ve ben bu duygular içerisinde sizlerle el ele, omuz omuza inşallah el ele, omuz omuza vermek suretiyle 2019'da çok daha farklı bir netice bekliyoruz. Tabii bak şunu da açık söylüyorum. Güneysu niye bir numara olmadı? Rize niye bir olmadı? Türkiye genelinde. Bunu istemek de herhalde Cumhurbaşkanınızın hakkıdır, değil mi? Ona göre daha çok çalışacağız ve inşallah bir numara olacağız. Tamam. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmalarından dolayı çok teşekkür ederim.